Yaşadığımız mekanları, gittiğimiz oteli, gittiğimiz evi, evimizi, yiyeceklerimizi yeniden bir konumlandırmayla nasıl temizleyelim, nasıl steril hale getirelim, yeni baştan bir disipline mi girelim? İsterseniz yaşadığımız mekanlarla başlayalım. Havayı nasıl temizleyelim, ortamı nasıl temizleyelim, aynı dezenfektanlarla devam mı edelim aynı disiplinle yoksa?
Şimdi kapalı alan dezenfeksiyonu meselesi önümüzdeki dönem çok daha fazla konuşacağımız bir mesele haline geldi. Çünkü gördük ki eğer kapalı alandaki hava temizliğini sağlayamazsak, kapalı alandaki temizliği sadece kimyasal temizlik gibi düşünmeyelim. Virüs temizliğini, mikrop temizliğini sağlayamazsak, özellikle bu açık alan ofisler çok yaygınlaştığı için yeni salgınlar, yeni virüsler, yeni sağlık problemleriyle karşı karşıya kalacağız. Onun için de o Türkçesi iç mekan sterilizasyonu veya iç mekan temizliği dediğimiz meseleyi gündemde tutmamız lazım.
Evet.
Yani şu anda bizim bu yayını yaptığımız alanda sadece soğutma ve ısıtma işi var. Bir iç mekan temizliği yok. Niçin yok? Şunun için yok. Burada bir gerçek sterilizasyondan, gerçek bir mikrobik korumadan bahsedebilmemiz için sizinle benim buranın bir HEPA filtre ile temizleniyor havası olması, havasının temizleniyor olması lazım.
Bulunduğumuz her mekan için hani yetişebilir miyiz? Mesela AVM'lerde, sinemalarda olması
Her mekan, her mekan, her mekan, her mekanı zorlayacağız ekonomilerini ve onların ekonomilerini zorlamalarına basınç yapacağız. Uçak içindeki güvenliğin bugün temel nedeni HEPA filtreleridir.
ne yapar tam?
Hastanelerdeki yoğun bakımlar HEPA filtrelerinden bir virüsün geçebilmesi mümkün değil. Virüsün bir kitlesi var. Yani sizin benim anahtar deliğinden geçebilmemiz nasıl zorsa virüslerin de Covid-19'da değil sadece başka virüslerin de o HEPA filtrelerini aşmaları çok zor.
Covid-19
Onun için hastane yoğun bakımlarında, hastanelerin özel alanlarında HEPA filtreler kullanılır. Bunun imkanı olmadığı alanlarda hiç olmazsa dışarıdan temiz havayı alıp içeriye veren, temizleyip veren sistem kullanmak lazım.
havalandırma
Ama havalandırma sistemlerinin çoğu içerideki havayı alıyor, döndürüp tekrar bize gerisini geri veriyor.
döndürüyor.
Ama temizlediği sadece iri büyük kimyasal partiküller. Dolayısıyla HEPA filtreli iç alan, iç mekan temizlikleri önümüzdeki dönemin en önemli konularından birisi.
Başlığı olacak.
Örneğin ben kendi kliniğimde böyle bir sistemi kurdum. HEPA filtresi koyduk ve HEPA filtresi o kadar çok etkili ki sadece hastaların bekleme alanlarında değil, muayene ettiğimiz alanlarda bile Çok ciddi oranda temizlik olduğunu bir aletleri var, gösteriyor temizlik oranını. Bu birinci konu, hava temizliği. İkincisi tabii ki beden temizliği. Tamam, onu konuşuyoruz. İşte kolonya kullanıyoruz, dezenfektan kullanıyoruz vesaire. Alkol bir şey kullanıyoruz. %60'ın üstü alkol diyoruz.
Hala sabunla yıkıyoruz en az 20 saniye.
Hala sabunla en az 20 saniye, bravo. Ama aynı zamanda yiyip içeceklerimizin de yine temizliğine dikkat etmemiz lazım. Bunu yaparken de onları kimyasallarla kirleterek temizlemememiz lazım. Virüsü öldürüp, tabii yani virüsü çoğu insan yani çamaşır suyuyla temizlik yapmaya kalkan insanlar var.
Kafa karıştıran bir konu. Neyle temizleyeceğiz?
Çamaşır suyuyla virüsü öldürebilir misiniz? Öldürürsünüz. Ama aynı zamanda çamaşır suyunun <laughs> içindeki dezenfektan kimyasalı bir güzel afiyetle yer, yutar, ağzınıza burnunuza sürer, vücudunuzu bir kimyasal çöplük haline getirirsiniz. O çöplüğün etkisi bugün sizi Covid olmazsınız. Bu Covid gibi hemen 2 gün sonra hastalanmazsınız ama 22 gün sonra, 22 ay sonra, 22 sene sonra bir yerinizden o kanser olarak, ülser olarak, bilmem ne olarak çıkar.